Merhaba arkadaşlar, bugün e, long pardon Long Drive diye bir oyun oynayacağız lan. Dur ben şuraları geçeyim. Evet, oyunu anladım galiba. Lan bu müzik ne? Kapat şu müziği. Ne? Al işte burada şimdi iki saat. Ya geç buraları geç oğlum, hepsini kendim mi yapacağım ya? Neyse lan, güzel oyunmuş. İnşallah bir India, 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 India değil, India değil. India bir oyun değildir. India bağımsız demek. İnanmıyorsunuz, İngilizce Türkçe çeviri India yazın. India yalnız. Ya ben ne diyorum amına? Susar. Herkes susar. Her yer kural. Yık, yıktım duvarları. Ağlar. Yanımda ağlar. Ee, bir bir soktum yarlar. Sikerim tüm mallar. Ay ay amına koy amına. Yanlış yol diyor. Bana ne lan? Dur lan, burada ne varmış? Yani sadece bu arabayı mı kullanıyoruz? Reklamlarını sikeyim. Bu kim lan?
Aferin oğlum bey, bak benim telefon. Takamadın değil mi şarja?
Bu kim lan?
Yok çünkü şarjı. Çek bakayım anneciğim.
Lan sen hayırdır? Lan ananı ananı ananı.
Değil mi oğlum çekmeceler?
Lan arabaya bin.
Oğlum. Kapalı mı?
Ölüyordum şerefsize bak.
Ömerciğim şunu şarjı dolsun oğlum ya. Az ver de.
Lan.
Bakayım seninki dolu mu? Yeşil yok. Yeşil nerede anneciğim?
Kaç lan kaç. Oğlum bu ne? Nasıl oyun bu? Işık da var. Aha deve. Allah Allah. Aha. Aha. Merhaba keçi. Hazır Kurban Bayramı yaklaşıyordu. Lan. Oğlum oyun güzelmiş lan. You're ready for long drive. Lan geç geç. Bin arabamıza.
Dın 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 dın. La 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 la. Sür sür. Hop fark atarım, hop hop. Hop lan o geçtiğimiz Mater değil miydi? Lan iki tane Mater gördük lan az önce. Lan Mater'ın arkadaşından iki tane varmış. Lan McQueen'in arkadaşından ya. Has. Allah! Herkes yavaş sürüyor, nazik sürüyor, güzel sürüyor. Fakat ben... E beni siksinler. Fakat ben... Dur bir saniye, ilk önce şunu doldurmam lazım. Nasıl? Heh. Doldu mu lan? Nazik biri değilim adamım. Woo, dostum. Gerçekçi fizikli diyen, aa, gerçekçi fizikli oyun yaptım diyen adamın oyunu. Woo! Lan ağaç var. Dur ağaç var, onu kaçıramayız. Dur. Müzik de koyacağım. İyi güzel, Enes Batur kazamızı da yaptık. Değil mi? Fark atarım lan. Burada ne yazıyor? İnşallah oyunu mülteciler yapmamıştır. Lan. Tabii ki de hiçbir şey yazıyor dostum. Dostum otobüs durağına geldim. Otobüsü beklemem lazım. Aha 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 aha. Hadi şimdi reklam getir lan. Hadi şimdi reklam getir. Hadi şimdi reklam.
Benim silaha ihtiyacım var. Ha, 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 oğlum arabanın önüne önünün içine etmişiz, dur. Camları da biraz alalım. Sen nasıl arabasın bir hızlı yapamadın, şu Ferrari'lere bak. Şu Bugatti'lere bak. Ne kadar hızlı, bir de seni adam edemedik. Al lan. Al lan, adam oldun mu lan? Ha konuşmuyorsun çünkü çok pis dayak yiyorsun. Tekerleri patlatacağım. Deli miyim lan ben? <laughs> Galiba öyleyim. What the fuck? Lan ben bunu dolduramıyorum da. Oh. Tamam. Evet. Dur lan şuraya kapatalım. <laughs> Ya kardeş hadi yeter artık, sürmek istemiyorum. Akşam oluyor. Neyse şurada biraz hassiktir. Hassiktir, yeter artık. Yeter, senin gibi boktan arabaya binmek istemiyorum. Reaç borda da fabalon. Ne söylediğini hiç anlamadım. Bu sefer onu yapmayacağım. Ya da yapsa mıydım? Ya hızlanmaya başladı sanki. Dövünce adam oldu. Bir saniye bir saniye ön kıralım şunu. Evet. Hadi ön kırdım sana, bok geçersin. Ya polis mi lan bu? Çekil lan, ben polis olacağım. Reklamlar reklamlar bok gelirsin. Aha! Aa ne oldu? Ne oldu lan? Oğlum. Hadi lan siktir git hadi izin veriyorum. Aha. Dur. Merhaba küçük güzel ayıcık. Bana vurmak ha. Lan. İyi iyi yeriz yeriz. Markette neler varmış? Dostum. Para biriktireceğim.
Niye? Nasıl alacağım? İyi, şunu bayramda keseriz. Kesilmiş şeyi bayramda kesmek çok mantıklı gerçekten. Şöyle alalım şunu. Ya hadi artık benim bir evim yok mu ya? Ben evime gitmek istiyorum. Oğlum karakteri görüyorum, şapkam da şekilmiş ha. Selamünaleyküm. Bay bay. Dostum şuradan bir tur atıyorum. Aynı yere geliyorum. Hop birdenbire burada sanıyorum. Ee, la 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 la. Hadi biraz daha arabanın bakımlarını yapalım. Sağlam. Sağlam sağlam. Bu da hep açılıyor. Sağlam. Dur. Şimdi daha sağlam. Neyse kamp yapacak yer bulalım da uyuyalım. Oğlum oyun güzel lan. Oha. Oo, bedavaya aldığım çadır.